Neredeyim ben? Normalde çöle gelmezdim ama neredeyse. Bu ne ya? Ne diyor bu tabelada, okuyayım. A T M'yi kullanmak için B'ye bas. Okey, tamam. Of, illa bulmacaya gireceğim. Ama tabii ki de şeyle. Ay, evlendiğim rüyaydı. Bir çocuğum var zaten. Çocuğum. Oy. Çocuğum okulda zaten. O yokken ben birazcık gideyim babası olarak. Be. Bu arada şunu kırmam lazım. Şunu sokmaya çalışıyorum. Anlaşıldı, bariyer var. Neyse gireyim. Aa, bu ne? Eyvah eyvah, yol bitecek. Hadi. Hop. Sonunda dışarıdayım. Kardeş. Gemileri karadan yürüteceğim. Çekilin. Dü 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 dü. Eh, gemiyi kullanacağım. Uuu, Bismillah. Oo, oo, bir süre burada durdu var ya. Korsan olmak ne eğlenceliymiş be. Neyse şunları süreyim tek tek. Hop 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 hop. Bırak, dur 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 dur.
Aa, şu sıfırlar dedi. Ay. Ay. Köpek saldırısında bile hapsediyor. Neyse gemiye çıktım. Abi bu gemi kaç lira? Abicim bu gemi terk edilmiş. Yıllar önce Capitis Battles adlı kaptan buradan kaçtı. Neden? Kaçmasının sebebi şöyle. Biz bir gün korsanı yürütüyorduk. Ee, kaptan kaçmış ve gemi gemiyi orada bırakmıştı. Motoru da vitese durdurmuştu. Ardından her şeyi yok etmişti. Nasıl yani? Aslında onu kardeşi sürmüştü. Yok kardeşim altın olan mı? Evet. Ondan intikam alacağım. Neyse. Hemen gemiyi süreyim. Süreyim şeyi. Sürüşe devam motosikleti. Gireyim bu eve. Abi benim ayağım sakattır. Yalnız bu Turgut Alp'ın çok video değil. Bu Muhittin serisi. Muhittin serisi çekiyorum. Abi kolay gelsin. Ne oldu kardeşim? Abi beni buraya hapsettiler. Kardeşim üçüncü bölümü hatırla. İntikam deyince Kapilatos polisi aramış. Polisler seni gelip buraya attı. Ne? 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 O polislerden intikam alacağım. Kimmiş polis? Altın kardeş. Her zaman şu altın kardeşten bıktım, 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 bıktım. Neyse bu çölden kaçmalıyım. Yoksa beni görüp gebertebilirler. Kullanacağım yere gidiyorum. Arabam yolda davadan sonra o bir tümsek mi motosiklet mi Kızılay'la sürüşe devam. Arabam yolda davadan sonra.
Bunu kurtarmıştık. Arabam yolda. Arabam yolda davadan sonra o bir tümsek mi, motosiklet mi, Kızılay'la sürüşe devam. Davadan sonra asla. Arkadaşlar az önce bug yaptım. Bug yaptım az önce. Oho! Beni kurtarın. Arabam yolda davadan sonra o bir tümsek mi, motosiklet mi? Bir daha. One, two, three. Arabam yolda davadan sonra o bir tümsek mi, motosiklet mi, Kızılay'dan zamandan sonra asla. Hop. Bu arada çölde tüm ayıları kurtardığım için zoom yapabiliyorum artık. Neyse. Bir dakika, kaç dakika var? Yok. Ay geri attım beni. Abi beş taş var mı sende? Aa beş taş getirmeni istemiştim. Beş taş nerede? Burada abi. Al. Bu ışınlayıcı portala git. Tamam abi. Beş dakika sonra. Sonunda geldim. O denilen haritaya. Şimdi gidiyorum. Oh be, geri geldim. Köyüme hoş geldim. Klapsır hoş geldin. Asıl sana hoş geldin kanka, çünkü sen geldin. Doğru. Senin adın ne? Kardeşim. Tommy. Efendim. Gömleğimiz aynı. Vay be. Şimdi eve gidip babamla konuşmalıyım. Annemle de. Anne, anne, anne. Ne oldu yavrum? Bana bir şeyler oluyor. Ay yavrum, mor bal hastalığına yakalanmışsın. Küçülüp büyüyeceksin her zaman. Ne? Şaka şaka şaka. Hasta değilsin değil mi? Evet değilim. Az önce e, biri beni çöle kaçırdı. Kim kaçırdı? Şu an bile hatırlayamadım. Neyse alem, görüşürüz. Bay bay Muhittin.
S K A. R R R R. Bu arada gerçek yüzü şöyle zıplayayım bir. Zıplayayım bakın. Gerçek yüzü şu. Şöyle. Bu da Türkçe bilmiyor be. Türkçe bilmeyen ayıp olur. Tresipo abi, bugün görevin var mı? Kardeşim bugün kar vadisi içinde yerler lav var. Yanında yumurta olacak, bir botumda da sen olacak. Anlaşıldı. Last. Bir şey kaldı. Onu da yapmalıyım. Oh. Bilim adamına gitmeliyim. Onunla biraz konuşacağım. Hop. Hayır, ne oluyor? Anlaşma imzaladım. Hayır.